Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine Beşiktaş Yönetim Kurulu'na ve Sayın Serdar Adalı'ya sesleneceğiz. Ee, iki takımlı bir lig istemiyoruz diyeceğiz. Sevgili başkan, burada Beşiktaş'ta netleşmeyen, ligin başlamasına dört gün kalmış bir sürü şey var. Birincisi, biz Ole'yle devam edecek miyiz sevgili başkan? Kayseri ve ondan sonraki maçlarda ola ki bir mağlubiyette, birkaç mağlubiyette, birkaç puan kayıplarında Ole gidecekse neden sezon başında bunu yapmıyoruz sevgili başkan? Ha, eğer Ole ile devam edeceksek ee, sezon sonuna kadar devam edilsin o zaman. Aynı şekilde dört beş maçta yenilsek üst üste yine devam edilsin. Madem istikrar istiyorsak. İstikrar istiyorsak kalsın da şöyle bir şey var sevgili başkan. Şimdi ee, Beşiktaş Rıdvan Yılmaz almaya çalışıyor. Rıdvan Yılmaz'ın Rıdvan Yılmaz kendi topçumuz. Rıdvan Yılmaz mevkisi neresi? Sol bek. Biz sol beke kimi aldık? Jurasek'i aldık. Yine sol bek arıyoruz. Sol bek alacağız. Tamam, çok güzel. Rıdvan'ı da alalım. Rotasyon olsun sol kanatta, sol, sol bekte. Lakin bizim sağ bek transferi ne zaman olacak acaba sevgili başkan? Yani sağ bek diye başladık. İki tane topçuyla anlaşamadık. Devamlı o kısım durdu mu sevgili başkan? Kanada daha gelmedim. Şimdi dün akşam Ndidi haberleri çıktı. Ndidi fena topçu değil. Evet. Eğer bizde olursa bir Atiba falan olmayacak. Burada emin olun. Bir Atiba gibi değil. Daha çok ee, bizdeki Josef de Souza gibi bir topçu. Olursa tutarsa ola ki. Ama e, inşallah da yanılırız. Çok tutar. E, uzun yıllarda forma giyer. Bize de faydalı olur. Lakin bizde sürekli bir şey var. Bir durum var arkadaşlar. Biz neden sürekli orta saha alıyoruz? Yani neden yani? Orta saha, orta sahaya koyabileceğimiz bir tane adam, iki tane adam, üç tane adam, belki dört tane adam varken neden hala kanat transferini yapmıyoruz? Benim bir sevgili arkadaşım var. Buradan da ona selam olsun. Metin Durmaz kongre üyesidir. Ee, daha iyisini alacağız. Daha iyisini bekliyoruz. Ee, zamanı gelince alacağız diyorlar sürekli. Daha iyisi ne zaman gelecek mesela? Sevgili Beşiktaş Yönetim Kurulu ve Başkanı Serdal Adalı. Yani ligin başladıktan son transfer saati bir dakika kala, iki dakika kala o zaman mı açıklanacak? O zaman mı alacağız? Ya da o zamana kadar puan kayıpları, o zamana kadar biz bu kadroyla mı çıkacağız? Ben bu kadroyu görmek istemiyorum arkadaşlar ya. Beşiktaş'ın şu kadrosunu ben kesinlikle ve kesinlikle hiçbir maçta görmek istemiyorum. Yani ben Abraham'a üzülüyorum, Rafa Silva'ya üzülüyorum. Gedson varken Gedson'a üzülüyordum. Mert'e çok üzülüyorum mesela. İnanılmaz üzülüyorum. Gerek yok bence bu kadroyla çıkmayalım. Hiç altyapıdan çocuklarla çıkılsın. E, mümkün olduğu kadar. Yakup Arda gitmiş galiba, kiralanmış. Vardır altyapıdan Semih var oyuncularımız. Semih'e de başarılar diyelim, İtalya'ya gitti. Ama e, kesinlikle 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 bu kadronun çıkmasını istemiyorum ben. Yani e, bizde bir topçu var arkadaşlar defansta, Uduokhai. Ben Uduokhai'nin herhangi bir topçu olduğunu düşünüyorum ya. Bir artısının olmadığını düşünüyorum yani. Kendi adına şöyle bir artısı olabilir. Ee, inanılmaz istikrarlıdır. Yani belki de senede yirmi otuz maç oynayabilir. Örnek veriyorum. Kendi adınadır bu ama hiçbir artısı yok bence Beşiktaş'a. Bizim defansı Udaka'yı çek mesela. Udaka'yı yedeğe koy. üç yıl geçsin Udaka'yı gene bizde olsun. Kimse Udaka'yı aramaz. Yani arada sırada oyuna girsin veya girmesin hiçbir şey fark yaratmayan bir topçu. Standart, e, düz, hiçbir e, artısı olmayan bir topçu. E onun yerine o zaman altyapıdan başka birisini koyalım. Ya da aldık Rize'den Emirhan'ı. Emirhan'ı koyalım. Bence Emirhan daha başarılı. Yani e, hem ağır, hem arkaya top kaçırır, hem çalım yer. Kafa topu alabildiğini hadi yarı yarıya diyelim boydan dolayı. Ama onun haricinde başka hiçbir artısı yok. Diğer stoperimize gelmiyorum zaten. Sağ stoperimiz Allah'a emanet. Herhangi sakatlanırsa bir e, sekiz on hafta falan gidebilir. Yaşı da var zaten. Defansa geldik şimdi. Defansımız zaten yok. E, olanları saydık. Geri kalan kısımda onların yedekleri de yok maalesef. De sevgili başkan, e, biz kanat transferi artık yapmayacağız galiba. Artık gerçekten sıkılmaya başladım bu konulardan arkadaşlar ya, özür dilerim ama bunalmaya başladım yani. Yani en son şunu falan diye dönüyordu sosyal medyada, hani pazartesi büyük gün pazartesi açıklanacak, pazartesi bir şeyler olacak diye. Pazartesi de bitti arkadaşlar. Yarın salı, cuma günü lig başlıyor. Bizim pazarımızda pazar günü Kayseri deplasmanı. Ben Kayseri deplasmanına bu kadronun çıkacağını, çıkmasını hiç istemiyorum yani. Ya çıkmasak daha yeridir bence. Hiç gerek yok, çıkmasın. Ya da çıkarsak da altyapıdan çocuklar, mesela Rafa Silva, Abraham bunlar oynamasın. Hiç gerek yok yani bu kadroda. Çünkü olabilecek şeyler belli arkadaşlar. Yani Kayseri geçen sene küme düşmeden zor, zar zor kurtulmuş. Ee, nasıl saldıracaklar, nasıl oynayacaklar hep beraber şahit olacağız. Ki ben o maçta kesinlikle puan kaybedeceğimizi düşünüyorum. Bunu daha önce videomda da belirtmiştim. Ee, ama maalesef zannediyorum ee, bu kadroya çıkacağız. Öyle görünüyor. Hiçbir transfer yok. Ya özür dilerim başkan ama yani bunu harbiden söyleyeceğim. Ee, biz şimdi topçu arıyoruz, alıyoruz. Çok doğal, topçu arayalım, alalım, bakalım vesaire de. Biz elimizde olan topçuları neden satamıyoruz? Neden satamıyorsak neden feshetmiyoruz ya? Ya e, Chamberlain halen neden mesela bir, bir kapı açıklaması olup bu vatandaş neden, bu insan evladı neden hala bizim kadroda? Onana mesela neden hala bizde? Bunların menajerleri falan hiç mi yok ya? Ya bunlarda gurur, haysiyet, şeref de mi yok? Ben anlamadım ki yani. Sürekli yatarak para kazanmak bu nasıl bir şeydir yani? Yani kendi gelecekleri de Beşiktaş hadi bir yıl daha para aldın. Sonra kendi geleceğini etkiliyorsun. Başka kulüplere gidebilirsin. Belki orada daha başarılı olabilirsin. Sana uygun kulüpler var. Mesela Fransa'dan aldık Ee, Onana'yı. Tekrar Fransa talipleri yok mu bunun? Yani iki, Fransa İkinci Lig'den birinci Lig'e çıkmış. Ee, hiçbir takım buna talip olmuyor mu arkadaşlar ya? Yani inanılmaz e, sıkıntılıyım ya.
Kaldı. Ya bizde şans da yok gerçekten yani. Amir gidecekti en son, sakatlandı. Burnley'e mi bir yere gidecekti, sakatlandı. Tamam şimdi iyileşti. Burnley teklif yapsın. Gençler bile teklif yapsın. Lige yeni çıkmış takımlar teklif, ya da ikincilik teklif yapsın ya. Biz teklif yapsın, biz kiralayalım desin. Yani parasının üçte birini versinler, üçte ikisini gene biz verelim. Gitsin. Yani onun yerine o zaman biz diyelim ki artık bizim orta sahamızda Kartal Kayra ve Demir Ege var. Amir yok. Onana yok. O X yok. Onun Musrati yok. Musrati, Musrati zaten bizde emekli olur diye düşünüyorum artık. Gitmesine de gerek yok Musrati'nin. Mutsuzdu. Biz Musrati'yi kiralıyorduk. Şimdi kiralamak için de herhalde bedelsiz istiyorlarmış. Yani hiç kiralama bedeli vermeyelim. Maaşını da herhalde biz vereceğiz. Öyle bir kiralama istiyorlarmış. Bize gelince inanılmaz şekilde bütün menajerler ya da herhalde bedava topçu istiyorlar. Galatasaray ee, yeni aldığı Fransa'dan topçu vardı galiba. Frankowski mi neydi? Tchaikovsky mi? Onu yine Fransa'ya sattılar herhalde adamlar. İnanılmaz bir e, rağbet de var ondaki topçuların. Ya herkes bir şekilde bize gelince burun çeviriyor. Onlara gidince hepsi kapılarını mı açıyor artık bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu durum inanılmaz derecede beni ve büyük Beşiktaş taraftarını, bütün taraftarlarımızı yoruyordur. Yani şu anda mesela göreve geldikten sonra bir planlamayla, bir e, iyi bir organizasyonla çok iyi şeyler yapılabilecekken, tamam borç var, tamam elde olan topçular çöp, tamam eyvallah ama bunları en azından mesela Hüseyin Yücel e, Musrati'yi göndermişti Arabistan'a. Orada ligde kalırsa bir on milyon euro falan alacaktık. E, onu yapsaydık biz onu da bozduk. Yok kulüp küme düşerse oyuncunun değeri biter muhabbetine. Şimdi oyuncunun değeri ne mesela? Musrati'nin değeri ne? Ya ben şeyi hatırlıyorum. Muçi mesela ilk geldiği zamanlar kendi mevkisinde orta sahanın ortasında on numara pozisyonda goller atıyordu. Bayağı hırslıydı. Şutları çok iyiydi. Zaten bu adam şutları iyi oldu diye mest etti bence Hasan Arat'a. Şutlarından dolayı genç diye aldılar. Yok Aston Villa'ymış, şuymuş, buymuş, gidecekmiş. O maçlarda iyi oynamış falan. Tamam. E biz mevkisinde bu adamı oynatmıyoruz. Rafa Silva var diye. O zaman kiralayalım. Yine aynı şekilde Polonya takımını aldık. Polonya takımına gönderelim, kiralansın. Orada pişsin o zaman. Kendini yine göstersin. Yine Avrupa'da galiba. Avrupa Ligi'nde mi ya da Konferans Ligi'nde mi bilmiyorum o Polonya takımı. Legia Varşova'dan almıştık herhalde. Yine orada kiralayalım. Oraya da kiralamıyoruz. Biz topçu da kiralamıyoruz arkadaşlar. Biz topçu kiralamıyoruz. Sıfır. Topçu satmıyoruz. İyi oyuncularımızı satıyoruz. Ee, genç altyapıdan çıkan e, gelecek vadeden topçularımızı kiralıyoruz. Saçma sapan rakamlara. Semih bir sonraki bir önceki sezon yirmi küsür milyon euro e, bonservis verilirken şimdi on ikiye gitti. O da zorunlu değil satın alma opsiyonu. on iki on dört ya on iki ya on dörde gitti. Tam hatırlamıyorum. Bizde böyle bir yani inanılmaz başarısızlık var bizde ya. İnanılmaz yani bu, bu şekilde düzeleceğini düşünmüyorum ben kesinlikle.
Hiçbir umut yok, hiçbir ışık yok. Ne yönetim kanadından ne e, yönetim kurulundan herhangi birisi çıkıp basına bir açıklama yapıp işte bizi rahatlatmıyor, ne bileyim ya da gaz almıyor. O da bitti artık. Şimdi bekliyoruz biz. Herhalde lig başlayacak. Ben öyle düşünüyorum. Benim net şahsi fikrim, lig başlar bir iki hafta. Beşiktaş kendi evinde dışında olan deplasmanlardan puan alacak, en fazla bir puan alsın. Puan alabileceğini düşünmüyorum. Hadi bir puan diyeyim iyimser olarak. Onun haricinde yüzde yüz bir şekilde bu hocayla gidilmeyeceğini, bu hocanın gideceğini düşünüyorum. Diyorum ki ben de bu hoca gidecekse, yani bir sallantıdaysa, yani belirsizse sezon başında bunu yapmak daha mantıklı değil mi? Ya bunu da şeyde söyleyebilirim. Benim kendi fikrim. Sergen Yalçın'ı da istemiyorum ben kesinlikle. Sergen Yalçın'ın gömmediği herhalde bir Süleyman Seba kaldı. Ee, topçularından tut işte kimseye beğendiremiyor zaten Sergen Yalçın'ı. Ee, kendisi herhalde bundan sonra tek direktör yapacak mı bilmiyorum. Ee, ben Sergen Yalçın'ı istemiyorum. Şenol Güneş'i de istemiyorum. Nes kesinlikle. Başka adam yok çünkü Şenol Güneş'e gidiyoruz. Ee, iki sene sonra beğenmiyoruz. Elimizdeki tek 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 direktör istifa ediyor. Tekrar e, veya biz gönderiyoruz. Tekrar Şenol Güneş'e, Şenol Güneş'e gidiyoruz. O olmazsa ola ki oradan herhangi bir eksi bir şey alırsak Sergen'i yokluyoruz. Sergen gelir mi diye. Sergen de işte e, bu kadro seni de yollar, beni de yollar başkan. E, şu an kadroyu beğenmiyorum. Canım istemiyor. Burada halim vaktim ya da Candaş'la takılıyorum. O yüzden ser, e, seneye bakarız. Sen biraz daha takıl diyor. Hani keyfi paşamın, çünkü şu an keyfi istemiyor. Orada daha iyi. Elinde telefon takılıyor. E, tamam olabilir. Sıkıntı yok. Kendi düşüncesidir. Sergen bizim e, bizden çıkma bir yetenek. Tabii şampiyon yaptı. Emeği de var. Sıkıntı yok ama, ama gömmedi. Bir Süleyman Seba kaldı herhalde. Herkese salladı o zaman. E, adama hiç topçu beğendiremiyoruz. O yüzden Sergen Yalçın da gelmesin. Sergen Yalçın gelmesin. Şenol Güneş gelmesin. Kim gelsin? Başkan elimizde olan imkanlar doğrultusunda bizim stratejimizin ne olduğuna bağlı olarak ona göre bir hoca getireceğiz. Bence yerli olabilir. Yerliden kim var? İlhan Palut olabilir. Belki Abdullah Avcı'ya gerek yok. Yani bakılabilir, düşünülebilir, gidilebilir, konuşulabilir. En kötü Samet Aybaba'yı getirirsin. O da gerçi T F F genç milli takımla mı öyle bir şey anlaşmış diye bir haber gördüm. Gençlerle bir şeyle anlaşmış. Milli takıma geçmiş yani. O orada devam edecek. Ya bir şekilde planlamayı oturttuktan sonra, strateji oturttuktan sonra görüşülür yani. Yabancı da olabilir, yerli de olabilir. Ama bizim stratejimizin ne olduğuna bağlı. Yani Oleguer'e evet ben şey yapıyorum yani e, suçlu olduğu paylar var ama biz bu hocaya ne verdik yani şey önemli. E, elimizdeki oyuncuların değeri, oyuncuların topluluğunun e, hocaya, hocanın sistemine olan kısımlar belli. Yani burada hocanın sistemine olan oyuncuları aldık mı? Çöp verdik. E, aynı şekilde çöple devam ediyoruz bence. üç beş oyuncu dışında hepsi çöp. Şu anda Beşiktaş klasik Anadolu takımı olma hüviyetine yavaş yavaş gidiyor yani.
Bir şekilde buna dur diyen de yok. Hiç kimse ses çıkarmıyor. Zaten sindirmişler. Yani ben bakıyorum sosyal medyada yorumcuları falan. Bir Kaya Çilingiroğlu beğeniyorum yorumlarını. Onun haricinde kimsenin yorumunu beğenmiyorum. Ee, yani çok yanlı geliyor bana. Yani adam en azından kendi arkadaşı da olsa Beşiktaş'ın menfaati neyse onu söylüyor. Topçusundan yönetimine kadar fark etmiyor. Onun haricinde sindirmişler. Doğru, doğru düzgün Beşiktaş muhabirleri, Beşiktaş e, spor yorumcuları hiçbir şekilde Beşiktaş'ı savunan, bekleyen ya da ne bileyim e, menfaati konu hiç kimse yok bence, benim fikrim. O yüzden bence konuşmalıyız. Herkes konuşmalı arkadaşlar. Herkes kendi fikrini gerek videoyla gerek sosyal medyada paylaşsın. Yani bir akım mı oluşturuyoruz, bir şey mi yapıyoruz ama sesimizi duyuralım artık. Ben iki takımlı bir lig istemiyorum sevgili başkan. Bizim ülkemizin futbol ligi iki takımlı hale gidiyor. Ben iki takımlı bir futbol takımı, iki takımlı bir lig görmek istemiyorum, duymak istemiyorum, izlemek istemiyorum. Bunu bize yaşatmayın. Adınız çıkar sevgili başkan. Sizden önce Hasan Arat, ondan önce Ahmet Nur Çebi, e, kim varsa burada emeği geçen herkes, hepsinin adı çıkar. Beşiktaş üç dört dönemde üç dört tane başkan değiştirdi. Hepsi bir öncekinin hatasını biliyordu ama aynı hatadan devam ediyoruz. Kimseye göndermiyoruz. Çöpler hala elimizde. Üstüne aldığımız topçulardan ısrarla ve ısrarla şekilde hala orta saha bakıyoruz. Eksiğimiz iki yıldır kanat. iki yıldır kanat bekliyoruz. Yani kanat almıyoruz. En son benim hatırladığım Ghezzal vardı. N'Koudou vardı. Ondan sonra kanat yok bizde. Arkadaşlar o da en son şampiyon olduğumuz sezon Ghezzal bizdeydi. Biliyorsunuz sonraki sezon zaten bir harbi yoktu. Onun haricinde bizde şu an kanat yok. Hala yok. Sol bek Rıdvan var. Sağ bek hala yok. Sağ bekte ben aday maday olduğunu düşünmüyorum. Sosyal medyaya evet hepimiz, hepiniz gibi ben de bakıyorum. Ee, şöyle bir izlenim var. Beşiktaş Yönetim Kurulu, Beşiktaş e, Beşiktaş'ın sevgili başkanı herhalde e, kimsenin e, haber almasını engelliyor ki hiçbir haber falan da paylaşmıyorlar Beşiktaş hakkında, hakkında. Tamam, Beşiktaş hakkında haber paylaşmasınlar sevgili başkan. Bizim haberimiz olmasın. Lakin birileri çıkıp konuşsun abi. Desin ki biz arkadaşlar çalışıyoruz. Bu lig başlayana kadar veya işte başlamasına işte transfer sezonu kapanıncaya kadar Beşiktaş bütün mevkilere e, bir, iki, belki üç alacak desin. Bize konuşsunlar. Bize açıklasınlar. Ben hala ve hala bu kanat transferin, bek transferin, ya bizde şu an mevkisinde oynamayan oyuncular var. Bırakın biz kendi mevkisinde oynayan oyuncuların yedeklerini geçtim. Kendi mevkisinde oynamayan oyuncular var. Bunlar üç beş maç değil arkadaşlar. Beşiktaş son bir buçuk yıldan beri kanatsız, bazen beksiz, bazen stopersiz oynuyor. Çünkü yedeği yok. Yok yani. Yani bizde olan topçuların bilmiyorum nasıl bir artık ee, şeyi var, psikolojisi var. Onu da anlamıyorum. Ya adamlar bir sıfır yenilmiş, onunla değil. Basma yok, hırs yok. iki sıfır olmuş. Ne zaman saate bakıyor hepsi herhalde. Ne zaman maç bitse de eve gitsek, sosyal medyayı kapatsak, bugün görmesek zaten ertesi gün zaten hemen geçiyor. Türkiye'de öyle çünkü. İlk gün bağırış çağırış, ikinci gün bitti gitti.
Onu bekliyorlar. Maç bitsin, işte seyahat edelim, şunu yapalım, bunu yapalım diye. Herkes takılıyor. Hiç kimsenin umurunda da değil. Olan gene bize oluyor. Kimi televizyon, e, telefon karşısında, kimi sosyal medyada, kimi işte başka mecralarda seni duyurmaya çalışıyor. Sinirli izliyoruz şu an. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nu almaya çalışıyor. Bence futbol sever her, hepsi, herkes şu anda ona bakıyor yani. Sosyal medya ona göre karıştırıyor. Bize ne arkadaşlar Kerem'den, Fener'den, Galatasaray'dan, ondan bundan biz kendimize bakamıyoruz. Sevgili başkan, biz acaba hala ve hala kimlerle ilgilendiğimizi bilmiyoruz. Topçu alacak mıyız bilmiyoruz. Biz elimizdeki çöpleri gönderecek miyiz bilmiyoruz. Bunlar hala bizle antrenmana çıkıyor. Tamam, belki belli başlı sorumluluklar olabilir. Nedir bunlar? İşte UEFA ceza veriyordur. Antrenmana e, almazsanız topçuları vesaire diye. Bunu da bilmiyorum içi, içeri. Bu da olabilir. Lakin bizim takımda bunlarla bizim en azından belli başlı topçularımızın, iyi topçularımızın olduğu varsa e onlarla beraber antrenmana çıkmasın mesela, bu uygulansın. B takımı, yanda B takımı çağrılsın. Altyapıdaki onlarla antrenman yapsın. Ona gönderin. Biz buna zorlayalım. Yani önceden şey vardı ya. Yani bir şekilde bu iyidir kötüdür bilmiyorum ama yabancı topçular özellikle e, gitmeyenleri, zorluk çıkartanları yönetimler baskı yapardı. Nedir baskı? İşte sen B takımla antrenmana çık. İşte sen sana program düzenledik biz. İşte sabah, öğle, akşam idman gibi böyle şeyler vardı. İşte o da yok herhalde. Herkes yemeğini yiyor. Bacak bacak üstüne atıyor. Takılıyor. İdmana çıkıyorlar. E ondan sonra zaten hocamız da e, güler yüzlü. Herhalde karşıda o şekilde. Hoş geldiniz diyor büyük ihtimalle. Sonra iyi akşamlar diyor. İyi günler diyor. Herkes dağılıyor. Maç varsa ne zaman bakıyorlar maça? Kayseri. Ondan sonra tamam şu saatte döneriz biz. İki gün izin takıma. Çok güzel. Üç günde tatil yaparız. Yol geçen hanımı, Beşiktaş kulübü mü? Artık e, vicdanları ıslatmaya geçtim. Artık haysiyet, şeref bu gibi insani e, duygular da yok, kalmamış. Yani topçularımız da yok. Yönetim kurulumuz zaten Beşiktaş Başkanı, yönetim kurulu artık bir an evvel e, kendi sürelerinin geçmesini bekliyorlar. Ya da bu mevcut olan ihaleye çıkan e, durumların sonuçlanmasını bekliyorlar, bilmiyorum. Ama e, hiç acı iç açıcı değil. E, mümkün olduğu kadar e, sesimizi duyuracağız arkadaşlar. Yani burada e, ikilik, iki, e, iki takımlı birlik istemediğimizi, e, iki günde bir, üç günde bir, beş günde bir bunu yenileyeceğiz, video çekeceğiz, paylaşacağız, söyleyeceğiz, bağıracağız, haykıracağız ama istemiyoruz. Biz iki takımlı birlik istemiyoruz sevgili başkan. Artık bunu nasıl söylemem gerekiyor bilmiyorum. Nasıl söylememiz gerekiyor? İki takımlı birlik bize yaşatmayın. Ben bunu görmek istemiyorum. Yani bunu Beşiktaş taraftarına yapmaya hiç kimsenin e, hakkı yok. Bunu bize yaşatmayın. Artık kimi alıyorsanız, kimi yapıyorsunuz bilmiyorum ama e, artık bunu sonlandırıp bir an evvel bizim e, atağa geçmemiz gerekiyor. Rica ediyorum başkan. E, sesimizi duyun. Beşiktaş taraftarı üzgün. Artık daha fazla dayanamıyoruz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.